Selamlar, buzdolabınız iyi soğutmuyor mu? Hatta nofrosttakiler artık çözülüyor mu, gevşedi mi? İşte size bir çözüm yolunu anlatacağım. Çünkü başıma geldi, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Buzdolabınızın arka kısmının mutlaka duvarla bitişik olmaması lazım, hava alması lazım ve en az 6 ayda bir veya yılda bir kez bu arka kısmının tozdan arındırılması gerekiyor. Yani süpürülüp silinmesi gerekiyor. Ben servisi aradığımda bana buzdolabının fişini çekmeyi, buzdolabımı resetlemeyi söyledi.
Gerçekten
işe yaradı. Arka kısmını temizledim. Duvarla buzdolabının arasındaki mesafeyi açtım ve fişi taktığımda tekrar soğutup No Frost'un da derin dondurucu olarak dondurduğunu fark ettim. Sizin de başınıza gelirse ücret ödemeden, servis çağırmadan bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim.